Muhammed Esad Erbil Mektubat 128. Mektup. İlim, Amel, İhlas. Hayır dualarınızı, değerli lütuf ve iltifatlarınızı müjdeleyen keramet dolu mektuplarınız rahmet yağmuru gibi düzenli olarak devam edip geldikçe acizane ömrümün baharı feyz ve bereket gülleriyle etrafa koku salmakta, parlak şefkatinizin tatlı suyuyla teskin edilmiş olan perişan kalbimiz sevincini ortaya koymakla iftihar etmektedir. Bu değerli nimetler karşılığında teşekkürümü açıklamak imkanı olamayacağı gibi faziletli teveccühlerinizin devamı ve istikrarlı olmasını dahi büyük bir ar, haya ve utanma duyguları içerisinde istirham etmekteyim. Fakiriniz dahi dilim döndükçe ve fırsat buldukça hakkınızdaki hayır dualarımı tekrar etmekte ve üzerimde bulunan minnet yükünü hafifletmeye çalışmaktayım. Hacı Asım Bey kardeşimizin rüyasından dolayı çok sevindim. Başındaki taca ruhaniyetlerinde meydana gelen imrenme duygusu daha üstünü tasavvur olunamayacak kadar güzeldir. Bereket versin ki kapmamış veya kapamamış, yalnız şeker sucuğu ile iktifa etmiştir. İlahi afiyet olsun. Maddi ve manevi kuvvet olsun. Başında görmüş olduğu sarıklı fesi tebrik ederim. İnşallah şerefli bir taca da kavuşur. Bilindiği gibi sarıklı fes alimlere, tac-ı şerifte tarikat şeyhlerine has bir kıyafettir. İlmin amelden önce olduğunu ve dini ilimleri öğrenmede başarılı olduğunu ve özellikle başımızda bulunan tarikat tacına imrendiğini gösteren bu rüya tebrike değer bir rüyadır. Hem de böyle olmalıdır. Çünkü ebedi saadeti kazanmak için dini farizaları öğrenmek ve ilim ile amel etmek zaruridir. Aleyhissalatu vesselam, alimler dışında bütün insanlar helak oldu. İlmiyle amel eden alimler dışında diğer alimler de helak oldu. Amelinde ihlaslı olanlar dışında amelini kuru olarak ifa eden alimler de helak oldu. Bu ihlas sahipleri ise gerçekten büyük bir tehlike üzerindedirler buyuruyorlar. İnşallah başarılı olurlar. Cümlenize hürmet, saygı ve selamlarımı arz ederim.
Hacı Asım Bey biraderimizin rüyasında mahzuz oldum. Başındaki taca ruhaniyetlerinde zuhur eden tama o kadar güzeldir ki ma fevki tasavvur olunamaz. Bereket versin ki kapmamış veyahut kapamamış. Yalnız şeker sucuğuna kanaat buyurmuştur. İlahi afiyet olsun, kuvvet olsun. Kuvvetin manevisi olsun. Başında görmüş olduğu sarıklı fesi tebrik eylerim. İnşallah tacı şerifede nail olurlar. Malum olduğu üzere sarıklı fes kisve-i ulemadan olduğu gibi tacı şerif dahi meşayi tarikata mahsus bir alamettir. İlmin amelden mukaddem olduğunu ve ulûm-u diniyesinin tahsiline muvaffak bulunduğunu ve bahusus başımızda bulunan tacı tarikata tamah eylediğini ifade eden bu rüyayı sadıkaları şayanı tebriktir. Hem de böyle olmalıdır. Çünkü saadet-i ebediyeyi kazanmak için feraiz-i diniyeyi taallüm ve o ilim ile amel eylemek zaruridir. Kâle aleyhisselam, alimler dışında bütün insanlar helak oldu. İlmiyle amel eden alimler dışında diğer alimler de helak oldu. Amelinde ihlaslı olanlar dışında amelini kuru olarak ifa eden alimler de helak oldu. Bu ihlas sahipleri ise gerçekten büyük bir tehlike üzerindedirler buyuruyorlar. İnşallah Teala muvaffak olurlar. Cümlenize arz-ı selam ve ihtiram eylerim.